Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız. Hatırlamıyorum ismini. Yine aklım tutmuyor. Arkadaşlar bakın üstünde Anıl yazıyor. Bu köpek balığı ya. Brawl Stars'tan onu da ben alacağım. Arkadaşlar hemen bakın şurada bir ada var. Ben size adamı tanıtayım en baştan şuradan. İlk önce yeni şeyler aldım. Videosunu çekmiştim. Bayram videosu hatırlıyorum. Şurada iki tane ağaç var. Burada portalımız var biliyorsunuz bunları. Şimdi gidelim bak buraya artık bak burası benim kazma yerim. Buradan şey yapıyorum. Buraya geçiyorum. Buradan yer altını kazıp şey yapıyorum. Biraz taş alıyorum. Çünkü çok lazım oluyor artık. Burada benim ana yerim. Burada bir ağaç var. Bu var. İşte anladınız siz. Benden daha çok görüyorsunuz. Burası benim böyle çiçeklerim, şeylerim baktığım yer işte. Koklayayım, güzelmiş kokusu. Lale sanırım güzelmiş. Burada şeyimiz var. Sonracığıma buraya gidiyoruz. Neden bu kadar şaşırdım? Buraya mı gidelim, buraya mı gidelim? Herkes burayı merak ediyor. Çünkü orada garip garip şeyler var. Burası benim tarlam ve burası benim çalışma yerim. Yani ders de yapıyorum burada bunları toplama derken bunlar olmuş. Burada çiçeğim var. Burada çalışma masam var. Hadi gelmişken toplayalım. Buraya da şeyler koyarız bunları. Hemen yapalım. Bütün her yerde neden ben bu kadar yaptım ki? Çok çok şey almışım, maaş almışım sanırım. Aa, yukarıda da çatıda da şey var çünkü tohumlarım buraya yetmedi, diğer yerine de koydum. Bak bunların arkasına bile koydum. Daha ne yapayım? Aa, toplarız sonra bunları. Videonun ortalarında. Tamam. Şimdi bunları koyalım ilk önce. Bu da olmuştu sanırım. Bunda işte. Buna bayağı bir var. Al şunu koy, şunu koy, şunu koy. Tamam. 78 tohumumuz var. Bunları dikelim. Ah, çanta kısmına giremiyorum arkadaşlar. Heh, tamam oldu arkadaşlar. Hemen yapalım. Nerede tohumlar? Ha, buradaymış. Bayağı eşyam var arkadaşlar. Bir tane ağaç var. Tanrı ağaç. Ona öyle isim verdim. Bütün her şeyden verdi sağ olsun. Var olsun. Bütün her yere yaptım. Daha ne istiyorsunuz? O kadar çok. Başka başka yer kaldı mı? Buralar kaldı. Buraya gideceğim. Yukarı da toplarız ve yaparız. Çok mouse'a bastım arkadaşlar. Özür dilerim onun için. Biraz kafamı şişirdik. Şimdi yukarı çıkalım çatıda.
Blokluk gerekiyor. Bu hala uyuyor. Uyuma. Çalış. Uyumayın, çalışın. Bana bir blok lazım. Bloğumuzu da şuradan kıralım. Tamam. Burası açık kalsın. Havalandırma yeri olsun. Yani bana ne? Tamam. Hatta burayı şöyle yapayım. Buranın parçası olsun bu. Çete yine 99'dan fazla şey yapmayın. Şunu al. Şöyle koy. Şöyle çık. Şöyle atla. Tamam. Burası da benim tarlam. Fefe. Bakın 3 tane şeyimiz var. Tohumumuz var. Onları hemen ekelim. Tamam. Şimdi ne kadar daha buğdayım var? 2 tane. Onları da yapayım. Tamam. Kaşındım da, özür dilerim. Ve burası dolmuş muydu? Hayır. Ekle şunları. Tamam. Bizim sandık yapmamız gerekiyor. Sandık. Aa bak ne güzel. Sen de hala uyuyorsun orada. Yap hadi işini. Zaten senin işin yoksa benim işim var seninle. Seni seviyorum hep. Yani böyle futbol yapıyorum. Köpek misin nesin? Dur şeye getir. Aa şeyi de tanıtmayı unuttum. Ben şu yatağı. Yatağı burası benim uyku yerim. Burada bir tane çiçeğim var. Burası da benim uyku yerim. Yatak yoktu yapma iş yerinde. O yüzden ben de böyle bir şey yapıyorum. Gözümü kapattım. Az önce gözümü kapattım. İnek! Uyan! Bak sinirim geliyor illaki. Yorum yazmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Ne seviyorum senin yanından. Ne yapacaktım ben? Unutup duruyorum arkadaşlar. Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Az önce ne yapacaktım? Sandık yapacaktım. <laughs> Bunu arıyormuşum. Ne yapacaktım? Tamam, şey yapacaktım. Hatırladım. Bakın ben de kafa çalışıyor. O 25 tane odun gerekiyor. O zaman odun toplayalım. Bana ne? Ama odunlar nerede onu bilmiyorum. Şimdi odunların olduğu yer. Aa düştüm. Yerim. Neyse onu boş veriyorum, sonra yaparız. Biz hayat ağacının yerine gidelim. Orada da hep sabah he. Gors gene.
Şey, bekleyelim şey yaparken. Hala burada mısınız? Ay, yükleniyor. Yüklenmesini istemiyorum ben burada. Keyif çıkarıyordum. Aa, ne be. <laughs> Yükleniyor oyun. Sadece ben yüklendim. Yüklenim. Burada odun falan da kazabilir. Odun kazabiliyor muyuz? Ben hiç denemedim. Neyse, hayat ağacı bu muydu? Bu muydu? Hangisinin hayat ağacı? Heh, bu hayat ağacı. Bazen bir şey gönderiyor işte. Boşverin gitsin. Malzemelerim nerede? Heh, geldi. Bunları kırabiliyoruz. Toy, toy, kömürü kırıyorum. Toy, toy. Bunları kıralım. Minecraft. Minecraft gibi. Ama bizde Minecraft yok. Şimdi ben bu beni beraber. Hayat ağacı bana bir şey gönder. Bu arada bizim de taş kazmamız gerekiyor. İşimiz var. Yeni bir ada geldi. Böyle şeyler oluyor. İşte balık avlama şeyi de lazım. Her şey lazım. Bir şeyler toplayın işte. Bir şeyler topluyorum. Dondum. Donma hareketim bu. Dondum sandınız değil mi? Donmadım. Ben donmam. Hemen gidelim. Bu ne ya? Kalemiz varmış burada. Bir yer daha var. Kalemizde. Hoş geldin. Ya bu arada merak edip şuraya bakarsanız orada baca var. Bir işe yaramıyor. Bakmıştım ben. Ah, bu orada duruyor. Bakın şu an oradayız. Ama şu an yükleniyor ekranı yapmışlar. Şu an zıplıyorum, bu görüyorlar. Hadi bekleyelim. Dondurmadım. Ah, bu benim sporlarımdan biri. Ama zor bir spor. Yapmayın. Tavsiye etmem. Tavsiye et. Nereye girdin sen? Ne? Nereye girmiş? Nereye? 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 Yolumuz yok. Yani. Şimdi bakalım etrafa neler var. Bize şey olta lazım. Balık tutacağım. Aa, düştüm. Hadi usta parkurcu moduna alalım. Biraz ustalaşalım. Toy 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 toy. Toy da da. Toy toy da toy. Aa, bunlar yine mi olmuş ya? Ben hep bunu yapıp duracak mıyım? He. Olta yeri var mı olta? Bana olta lazım. Toy. Olta yok.
Ben ne anladım bu işte. Blok. Ben şey lazım ama 25 tane odunum yok. Odun nereden yapacağız arkadaşlar? Odun nereden yazacağız? Yorumlara yazın. Ben odunların nerede olduğunu bilmiyorum. Yerler sonra işte bunu yapamıyoruz, yapamıyoruz, yapamıyoruz da yapamıyoruz. Ben aşağı iniyorum bakın. Burada da hiçbir şey yok. Burada da bunlar şeyler. Neyse neyse. Şimdi sabah Türkçem düşüyorum inek. Sen hala bir şey yapmadın. Vallahi sinirime gidiyor. Şu ağaçlar neden olmadı? Hatta onu sorayım. Ağaçlar neden büyümüyor? Büyüsene ağaç. Ağaç ağaç ağaç. Büyümüyor. Öyle deyince de büyümedi. Blok lazım arkadaşlar. Blok kazalım. Blok. Blok blok blok. Aa, bu ne? Illuminati. Tamam. Blok bloktur. Aa, bunları alabiliyoruz. Bunları alalım. Bir şey olmaz öyle. Havalı giriş olsun. Bir şey olmaz yani. Portal yok olursa bana ne yani. Hiç yeniden burada yaşarım yani. Havada kaldı. <gasps> Havada bir portal. Ne oldu? Bunları yapamıyormuş. Arkadaşlar bunu kıramıyorum. Çünkü portalın tek kaynağı. Tek kaynağı sensin portalın. Tersten girdim portala. Ve yatıyorum. Olmadım arkadaşlar. Ben biraz uyuyorum. Aa, neden hemen yükleniyor? Şurada yatıyordu. Ama çok sessiz. İngilizce yazmayın. İngilizcem çok az. Bu ne yapıyorsunuz be? Dip dibe girmişler. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, diğer videoda devam ederiz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay, ben yatıyorum.